Ünlü oyuncu Çiğdem Batur depremle ilgili konuştu. Ünlü oyuncu beklenen Marmara depremiyle alakalı ise Londra'ya gidip geliyorum. Ben de işimden kaynaklı kafalar çok karışık şeklinde konuştu. Ünlü oyuncunun ülkeyi terk edeceği, terk edeceği iddia edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Çiğdem Batur önceki gün Akmerkez'deydi. Alışveriş yapmak için geldiğini söyleyen oyuncu çok üzgünüz. İyi olma çabasındayız. Yaşayan insanlardan empati kurmaktan öte biraz daha onları anlama çabasındayım. İyiyiz diyoruz ama biraz daha iyi olmak için bahane olsun istiyoruz hayatımızda dedi, dedi. Çiğdem Batur beklenen Marmara depremiyle alakalı ise Londra'ya gidip geliyorum. Ben de işimden kaynaklı kafalar çok karışık diyerek alışveriş, alışveriş merkezinden ayrıldı. Ünlü oyuncunun İstanbul'u terk edeceği iddia edildi. Bu sözleri ise sevenlerini üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.